Selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bunu vallahi ben de bilmiyorum. YouTube'a girdim. En son ne zaman video atmışım ki hafta önce. Ben de dedim ki video atayım. Arkadaşlar bakın televizyon. Televizyonda da oyunlarla PlayStation geldikten sonra hmm, yenisi gelecek. Xbox, PlayStation gel. Xbox gelecek. Ondan sonra gümbür gümbür oyun videoları başlayacak inşallah. Ama öncelikle bunu söylemeliyim ki oyun videosu gelmeyecek. Gelecek mi? Gelecek. Yani laptop için gelecek. Hmm, başka saat halen daha yaşıyor. Onu söyleyeyim. Evet. Bakışalım biraz. Aklıma bir şey gelirse yaparız. Arkadaşlar bakın horoz. Bugün okulun ikinci haftası. Yani kaldı dokuz çarpı dört, otuz altı, otuz dört hafta. otuz dört hafta sonra özgürüz. Her videoda konuşan o saat on dakika evvel öttü, artık ötmeyecek. Ha ha. Arkadaşlar bakın dışarı. Ama biz içerideyiz. Ha ha ha. Evet. Başka bir şey bulmam lazım. Video boş ilerlemesi lazım. Arkadaşlar bakın çikolata. Bu da laptop. Bu da ben. Ben. Karşınızda ben. Arkadaşlar bu da yaptığım devre. Hı, çalıştı. Bu da uyku bandım. Beni yalnız bırak. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Buradan atlayacağız. bir, iki, üç. Atladık. Kısacası benden bu kadar. Hadi görüşürüz. İki hafta sonra.